Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ayına doğanlar için, yükselen Başak Burcu için 12-19 Ağustos haftası için tarot açılımı yapıyorum. Bakalım 12-19 Ağustos haftası Başak Burcu için, yükselen Başak Burcu için neler öngörülüyor? Başak Burcu için niyet ettim, yükselen Başak Burcu için niyet ettim, abonelerime niyet ettim ve her izleyicilere şifa olsun, hayırlara vesile olsun. 12-19 Ağustos haftası bakalım. Kılıç dörtlüsün Başak Burcular, bu kartlarımız diyor ki belki Başak Burcu haftaya bir tatiliniz görünüyor. Tatile gidiyorsunuz, dinleniyorsunuz. Bak görüyorum, dinleniyorsunuz. Tatile gitmiyorsunuz. Özellikle sağlık sorunlarınıza dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Hastalanmayın. Bak böyle bir risk olabilir. Özellikle çok sıcağa çıkmayın. Bak bir başka bir sağlık sorununuz varsa bunlara dikkat edin. Çünkü böyle bir risk görünüyor. Bir sağlık sorununuz varsa, özellikle bir tedavi uyguluyorsa mutlaka bunu özen göstermelisiniz. Görüyorum. Bir tedaviniz yoluna girecek arkadaşlar. Bak tedavinizi uygulayın. Tedavinize fayda göreceksiniz görüyorum. Bu kadar ayrıca bazı Başak Burcu bir yorgunluğunuz var üzerinde. Bu da dinlemenize ses bak. Belki tatile gidemiyorsunuz, imkanınız yoksa bir köye, doğaya biraz gidin. Bu da size iyi gelecek. Gücünüze, enerjinizi geri yenilenmesine fayda olacak. Tılsım altısı para gelişi görüyorum Başak Burcu gelecek hafta. Demek ki çalışan olan maaş alıyor. Ya da ayrıca bir ikramiye, bir yardım, bir desteğiniz olabilir arkadaşlar. Bak bir yardım ve desteğiniz de geliyor bazı Başak Burcu için. Ve özellikle belki siz birine yardımcı olacaksa, hasta olanlar varsa, ailenizde hasta olan, yakınızda hasta olanlar, yardım muhtaç olanlar varsa bunlar siz yardım yapacaksınız elinizde varsa arkadaşlar. Ay kartı. Evet, ay kartı buradan görüyorum. Bir bazı konularda belirsizlik var arkadaşlar. Belirsizlik. Bir belirsizlik, bir hastalık da ayrıca olabilir. Bu konuda bak böyle bir durumu, bir konuda şüpheleriniz varsa mutlaka bir doktorunuza bu konuda hangi konularda şüpheleriniz varsa bir uzmana görüşmenize fayda olacak. Bak ay kartı ayrıca bazı Başak Burcu bir korkularınız var buradan görüyorum. Şüpheleriniz var.
Ve bazı bilmediğiniz bir durumlar var arkadaşlar. Her şey sizin bildiğiniz gibi değil. Bak, ay kartı ne demek? Bir görünüm arkasından bir şey dönüyor, bir entrikalar dönüyor ya da sizin birileri bir konuda yalan söylüyor olabilir. Ay kartımız bunu söylüyor. Bazı şeyler belirsizlik arkadaşlar. Ve siz de bu konuda şüpheleniyorsunuz. Bu kart bu için çıktığı için bir şüpheleriniz var. Belki bu şüphelerde haklı olabilirsiniz. Özellikle para konusunda bu meseleler olabilir. Ve bu korkularda, şüphelerde mutlaka yüzleşmek zorundasınız arkadaşlar. Asa kraliçesi bir kadın görüyorum. Ateş enerji bir kadın. Bu kadın biraz size görüyorum. Ya bu kadın ilgili bir şey duyacaksınız ya bu kadınla bir muhatabınız olacak. Bu kadın sanki biraz sinirinizi yıpratabilir. Dediğim gibi ay kartı. Bu kadın size bir şey saklıyor olabilir. Bu sizin arkadaşın olabilir ya da başka bir kişi. Flörtoz bir kadın, bak bağımsız bir kadın buradan görünüyor. Ya bu kadın sizin hak size öyle söyleyeyim, çok fazla size karşı dürüst değil. Ve bu ay kartı ne demek? Bazı şeyler ortaya çıkabilir. Bundan kule kartımız şu şaşırtıcı bir durumlar olabilir arkadaşlar. Bu durumla ilgili şaşırtma yaşayacaksınız. Kılıç altısı. Ve geçmişinize dair eski arkadaşına, eski komşu, ne bileyim eski geçmişinize dair bir haber görüyorum buradan. Başak Burcular. Eski eşiniz, eski sevgilinize bir haber olabilir. Ya çocuklar ilgilinizde Başak Burcu çocuklarınızla ilgili konular olabilir. Çocuklar ilgili konular olabilir. Bununla ilgili bir haber alacaksınız Başak Burcular. Ve kılıç üçlü. Bu haberler biraz dediğim gibi biraz sizin beklediğiniz gibi gelmeyebilir. Evet, bakalım özel hayatınıza dair Başak Burcu neler öngörülüyor? Ya bu kadın ilgili bir durumları bu haber alacaksa sizi şaşırtabilir. Evet, bakalım özel hayatınıza dair bir değişimler görünüyor arkadaşlar. Değişimler.
Başak Burcu. Gelecek hafta dedim ki kader çarkı tekrarlayan bir sorunlar olabilir, tekrarlayan bir kavgalar olabilir. Geçmişinize dair aynı bu kavgaları birkaç kez yaşadığınız görüyorum Başak Burcu. Özel hayatınıza dair bu açılım, aşk, ilişki. Tekrarlayan bak durumlar. Neden bu tekrarlayan bir durumlar var arkadaşlar? Çünkü baş rahibe var. Burada bu durumu birler etkiliyor ve bundan haberiniz yok. Bir gizemli kadın buradan görüyorum. Ya da bir gizemli durum var. Bu eşinize, sevgilinize kavga etmesi, tekrar bir sıkıntı yaşamasını etkileyen bir durumu var ve bundan haberiniz yok. Ay kartı buradan görüyorum. Bazı şeyler de bilmiyorsunuz. Bir haberiniz yok. Kader çarkı buradan söylüyorum ki tekrarlayan bak olay. Bazen aynı döngü içerisinde görüyorum bazı Başak Burcuların. Çıkamıyorsun bu döngü. Sanki bak bir döngü içerisine girdiniz ve sürekli aynı durum her ay ya her hafta ya da her yıl aynı durum olabiliyor. Bak böyle bir durum görünüyor. Özel hayatınıza dair bu durum görüyorum. Burada baş rahime bir şey var, gizemli bir şey var. Bu durumu etkiliyor ve bunu aramalısın arkadaşlar. Bu konuda bir araştırmalısınız. Bu neden her zaman aynı şeyler yaşıyorum? Neden bu döngü içine çıkamıyorum? Bu konuda biraz araştırmanız fayda olacak. Bak inişler çıkışlar görüyorum. Bu inişler çıkışlar bak aklınızı bulanık görüyorum. İnişler özel hayatınızı, aşk, ilişki konusunda. Evet bir iletişimler olabilir ama dengesiz bir iletişimler. Mesela sevgiliniz bir arıyor bir aramıyor, bir arıyor bir aramıyor. Bu durum size şüpheler yaratıyor. Bu durum size duyguları aklını karıştırıyor. Aslında neden bu durumdasınız arkadaş? Neden bu kadar düşünüyorsunuz? Çünkü bu biriyle ilişki yaşıyorsunuz. Bu ilişki içerisinde böyle bir durum varsa, bir kişi sizi arıyor ya geliyor, bir geliyor sonra tekrar gidiyorsa, demek ki bu ilişki bir gizemler var ya, senin geçmiş senin arkanda bir işler çeviriyor. Gizli gizli birinden görüşüyor olabilir. Ve kupa yedisi diyor ki artık gözü aç diyor. Bir şey farkına var diyor. Bak bu pembe gözünü çıkart diyor. Bir gerçekliği gör diyor. Artık bir ilişki içerisinde bir gerçekliği görmek zorundasın. Bak görmüyorsun diyor. Görmüyorsun. Havala başka, başka bir dünyada yaşıyorsun. Ve bu durumu sen değiştirmedikçe bu durumu devam edecek. Öyle bir durum olacak. Değiştirmek gerekiyor. Öyle söyleyeyim size. Siz de değiştirmedikçe bu döngü devam edecek.
Bakalım Başak Burcu, devam ediyoruz. Evet, Başak Burcu bir erkek görüyorum. Bir erkek görüyorum. Başak Burcu bu da size gösterdi. Evet. Başak Burcu erkekler bu görüyorum. Her şeyiniz yolunda gidiyor gibi. Kupa dokuzlusu. İş alakalı durumlar var. İş konusunda her şeyiniz yoluna gidiyor. Her şey sizin istediğiniz gibi görünüyor. Ve ayrıca gelecek hafta özellikle kendin işiniz varsa bir şeyiniz, atölyeniz ya da bir ürün yapıyorsunuz, bir şeyle uğraşıyorsunuz. Bu gelecek hafta özellikle iş konusunda kendinize daha fazla özen göstermeniz gerekir. Çünkü yaptığınız işinize ne kadar özenirse, ne kadar iyi yaparsınız, bu da geleceğinizi size temsil edecek gibi görünüyor. Bak, aldığınız karşılığı, işten aldığınız karşılığı, aldığınız emeklerinizi size mutlu edecek görüyorum. Özellikle geleceğinizde her şey mesela istediğiniz kadar para kazanabileceğinize, çünkü çok mutlu olacağınızı görüyorum Başak Burcuları. Ya da kadın izleyiciler, burada hayatınızda böyle bir erkek var. Başta biraz bencil bir kişi olabilir. Biraz bencil bir kişi olabilir. Biraz rahatına düşkün bir kişi ama yine de seni sanki sana da bu konuda yardım sağlıyor o kişi. Finansal konularda bir yardım sağlıyor. Ama rahatına düşkün. Öyle durum görünüyor. Bakalım bir melek kartlarımızı bakayım. Ya da hayatında öyle bir erkek var. Önce bir işe önem veriyor, bak görüyorum. Çünkü iş çok fazla düşkün, rahatına düşkün insan, çalışmayı seven insan ve yaptığı işini çok seven bir insan ve önce de işe önem veren bir kişi görüyorum. Bundan dolayı belki böyle bir gerginlik olabilir, bir kriz olabilir. Çünkü mesela eşiniz, partneriniz çok çalışıyor olabilir. Size hiç ailenize zaman ayrılmıyor olabilir. Ve bu ya da bu Başak Burcu, bu da siz olabilirsiniz. Çok çalışıyorsunuz. Evet, eşin, ailenize belki geçim sağlıyorsunuz ama bütün zaman işe geçirmek, bütün zaman işe ayırlamak size artık görüyorum bir krize sokabilir. İnan bir kriz olabilir. Bilmediğiniz bir şey olabilir arkanızdan.
Bak sıkıra baş rahibe buradan çıktı. Diyor ki sezgiler dinle, sabırlı ol. Hareketen geçmeden önce ne istediğin dikkatli değerlendir. Bak aynı Azize buradan çıktı. Hareketen geçmeden önce ne istediğin dikkatli değerlendir. Çok fazla iş, başkalarının yardım da kabul et. Bak yardım ihtiyacın varsa yardım kabul et. Hayat dengesi kaybetsi, bak biraz stresli bir ilişki, sağlık sorunlar olabilir arkadaşlar. Söylediğim gibi dikkat edin. Finansal konularda iyi haber. Evet, finansal konularda iyi haber. Daha zorlu bir şey yapmak isteyin. Yeni bir çalışma alanı. Ayrıca Başak Burcu birler için yeni bir çalışma alanı görünüyor. Bir iş görüşmesi olabilir. Bir iş burada haber, buradan bir haber, para ilgili ya iş ilgili bir haber görünüyor. Evet Başak Burcu videomuzu sona erdi. Siz de rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Size sağlıklı, huzurlu ve aşk dolu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.